Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih.
Ben de Mesut arkadaşlar, merhaba.
Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız arkadaşlar, Mesut'la birlikte. Evet, bu da Mesut, bir de güzel bir arkadaşımız. Hemen oyunumuza geçelim. Geç, geçelim arkadaşlar.
Bu da benim bu da benim ikinci hesabım.
Bu videoya aynen bu videoya kaç like gelsin?
Ya bu videoya bir yirmi atarlar ya.
İnşallah. Hadi arkadaşlar, bu videoya tam yirmi like gelirse Mesut'la kupa kasma iki gelecek. Kupa kasma videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Siz yaparsınız. Oynayalım.
Hemen oyunumuza geçelim. Şöyle ilk önce bir sesi kısayım birazcık. Hemen oyunumuza geçeyim. Hemen bakalım.
Ben de seni bekliyorum oyunda.
Tamam, bekliyorum. Şöyle. Böyle çılgın ve efsane videoların daha fazla istiyorsanız like atıp abone değilseniz abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Ee, bakalım kupa kasacağız. Bayağı kupa kasmak istiyorum. İnşallah çok kasacağız. Ee, hemen hazırımızı çekelim. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Farklı farklı seriler de yapacağız. Ne kadar oyun istiyorsanız yorumlara belirtin. Evet, açıl bakayım. Hadi hadi hadi. Heh, tamam. Açıldı. Şimdi az aşağı indireyim. Öldüğümüz ölmediğimiz görünsün.
Yukarı gidelim gel.
Tamam. İnşallah bu arada sesimiz geliyordur arkadaşlar. İnternette şu an kasmıyor, çok iyi. Adam var mı? O adam var. Diğer aldık aldık.
Git şu odada al.
Allah Allah Allah. Dur dur, bir tane var gördüm. Dur, Barley var. Ay, El Primo. Barley'i aldık diyecektim. Aa ba of.
Öldür onu.
Of. Dur dur dur.
Kaç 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 kaç.
Dur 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 dur.
Aksesuar bas. Aksesuar aksesuar.
Ay. Yanlış oldu.
İyi tamam. İlk, ilk maçımız böyle geçsin.
İlk ilk maç biraz sıkıntılı geçti. Bu arada biraz sesini kısmam lazım ya. Dur bakayım. Benim sesi geliyor mu bilmiyorum ki. İlk maç böyle olsun. Hadi. Başka karakter alayım hatta ben ya. Farklı bir karakter alayım. Ne alsam? Güzel bir şey alalım da yenilmeyelim. Brock olsun bakalım.
Düşük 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 karakter al ya.
Bu... Ne alayım? Ha tamam, düşük müdür? Düşük ne var ki benim? Düşük yoktur ki benim. Bakayım. Düşük sekiz bit, sekiz bit var en fazla. Rico var.
Bibi, Bibi al. Bibi Bibi.
Ha, ola, olabilir lan, Bibi olabilir mesela, ona bir şey diyemem. Tamam, Bibi aldım arkadaşlar. Bu Bibi de zaten e, Raf'ın arkadaşlar e, bu köpek karakterin kostümünü alırken mega kutu açayım dedim. Baktım Bibi çıktı bir anda. Aynen bir anda arkadaşlar.
Sen yukarı git. Sen yukarı git, ben şuradakini alacağım.
Tamam dur. Bu bir de çok yavaş mı yürüyor yoksa benim internet mi kasıyor anlamadım. Şöyle vuralım. Arkadaşlar daha fazla nasıl böyle oyunların istiyorsanız, serilerin gelmesi istiyorsanız like butonunu çökeltin. yirmi like gelirse e, ikincisi gelecek. Kupa kasmalar, kupa kasmanın. Şöyle oh dur bekle. Oo şey var. Senin aldığın karakterle vurayım. Şöyle bir tane ilk git abi. Ay. Dur alırsın onu, alırsın onu. Aldın tamam tamam. Onu da al. yedi tane yes. Birinci olacağız. Vur bir tane. Dur gel buraya, gel gel, kaçamazsın gel. Tamam birinci, bu el birinci oldu. Çok güzel.
Birinci.
Evet.
Birinci.
Yenil, yenilmenin telafisi oldu.
Tekrar ver, tekrar ver, tekrar ver.
Tamam hemen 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 hemen. <clears throat> Hadi bakalım.
Durmak yok.
Evet bu, hadi bakalım bir daha birinci. Birinci olamazsak bile kazanalım bari. Bibi güzel bir karakter. Bayağı, bayağıdır çıkmıyordu destansı olarak. İyi, iyi ki çıktı. Şöyle aşağı indirelim mi?
Sen bunu al. Ben şuradaki en sondakini alıp geliyorum.
Tamam. Ay dur alamadım mı? Bir şey oldu zannettim.
Benim yanıma gelsene, bak şurada tağlı var.
Şöyle dur kamerayı yerleştireyim. Ha tamam. Devam et, geliyorum. Al onu çabuk al, al, al çabuk al, çabuk al, kaç. Canın azalmasın.
Bak şurada tağlı var. Pusuyor.
Pusuyor mu?
Uyanıklığa bak ya. Hemen birinci oluverecekler.
Gel buraya kar. Gel gel.
Aa ben öleceğim, ben öleceğim, bekle. Ölme.
Yok o öldü, geçmiş olsun ona. Ölmedi mi? Aa ölmemiş. Kaçıyor. Öleceksin gel. Aa, kendini öldür. Aa arkadaşı doğdu.
Hayır.
Arkadaşı doğdu. Arkadaşı doğdu. Arkadaşı doğdu. Ölme, dikkat et.
Ben öldüm.
Aa tamam ölmedik.
Ata. İkincilik. Oo.
Evet bakalım. Oo.
Gel yanıma, gel gel. Yenemeyiz biz bunu. Yendik be.
Kim dedi? Hani yenemiyorduk? Ya bak ben var. Gızıran yazıyor ya, efsane. Allah.
Hadi tek, tekrar ver.
Tekrar çabuk çabuk hemen. Hiç bekleme yapmıyordum. Bibi güzel karakter, hem de rütbesi düşük olduğu için çok iyi. Daha fazla kolay yenmeme şansı yüksek. Bu arada sesimiz geliyorsa güzel. Ben fazla konuşmayacağım. Mesut arkadaşım sesi de gelsin. Vur. Vur. Evet. Biz cezalı şeyler de yaparız arkadaşlar.
Cezalı şeyler de yaparız arkadaşlar.
Gel şu adam, gel şu adamı dalalım.
Şu aha dur. Tamam aldık.
Tamam.
Tamam temiz aldık. Bu maç bizim olacak yine. Emoji de basalım. Güzel olsun. Evet.
Bak Nita var orada.
Aldık. Aldım yine. Şöyle.
Şunu sen al. Şunu sen al şunu. Şunu sen al.
Şunu mu? Ha tamam. Hadi yiyor mu gel. Aha. Lan uuu.
Tamam, ikincilik olduk.
Yine ikinci olduk sonuçta. Dur birinci oluruz da bakayım birinci adam nerede? Hangi karakterler var şu an rakibimiz? Poco. Başka bir tane daha olması lazım. O arkadaşı ölmüş. Arkadaşı ölmüş. Yok Bull. Oo. Bull arkadaşımız var.
Hayır hayır, öldürmesin.
Ay. İnternet kasma. Tamam. Onu alırsın sen. İnşallah. Alacak mı? Dur arkadan sıkıştıralım hatta. Dur kaçıyor mu? Arkadaşı doğmadan çabuk öldürmemiz lazım onu. Dur. Tamam.
Tamam bir direkt.
Birinci olduk be. İki kere üst üste birinci olduk.
Yahat Yahat iki Yahat on Yahat otuz kupa. Konuşamadım ya.
<laughs> Vallahi. Hadi bakalım bir daha birinci oluyoruz inşallah hadi. Vur vur. Bu arada bayağı kupa kasacağız.
Bu maç bu maç bu maç son galiba.
İnşallah birazcık daha oynayalım. Sonra zaten söylerim ben video bitirişini sana. Oo.
Öleceksin öleceksin.
Of. üç yüz doksan dokuz canım kaldı. Dikkat dikkat dikkat. Kupa kaybetmeyelim. Alırsın ama. Daryl nerede? Arkadaşı nerede? Aa, ark o arkadaşını göremedik. Şimdi Rico, Rico, Rico diyorum ya, Rosa. Rosa önümüzde. Dynamike alırsın.
Hayır.
Allah. Aa, ultisi boşa gitti. Oo, beleş yük, beleş yük çok güzel. sekiz tane yükümüz oldu. Şu anda üçüncülüğü garantiledik. Tamam. Onu sen al. O gücü sen al. Tamam. Bu arada inşallah Ar- Tamam.
Gel. Aşağıya gel, aşağı. Aşağıda adamlar var.
Aa, bir tane daha bana kaldı. Dur onu da ben alayım. Selamun aleyküm kardeş. Aha, Rosa tek kaldı.
Ben sarıya bunu, bunu da, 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 ve bunu da, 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 Bunda.
Aha, Rosa'yı gördüm. Dur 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 dur. Bak ortada sıkıştıralım, onu öldüreceğiz. Tamam ortada tam. Vur vur. Hayır. Alamazsın sen bizi. Öleceğim mi yoksa olay mı çıkartıyorsun? Tamam.
Bunda bunda bunda
Evet, maç kazandık. Evet, üst üste üçüncü ol, birinci olduk. Bir tane yenilgimiz var. iki eksi ve görev de tamamladı. Zaten Brawl Pass'te bitirdim komple. Kazansan ne olacak? otuz altı kupa çok iyi. Tam bin yedi yüz elli üç olduk. Şu parayı alalım, elli lirayı. İkinci videoda arkadaşlar yedi bin, yedi bin beş yüz olmayı garantileyeceğim. İnşallah oluruz. Şöyle kutuyu açalım. Bu arada arkadaşlar bekleyin. Kapıyı kapatıp hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, kapıyı kapattım, ses gelmesin içeriden. Hemen tekrardan istersen verelim hazırı. Ee, tamam.
Hadi oynayalım.
Sonra da e, videonun sonuna geliriz, birazcık daha oynarız. Ee, bu videomuz biraz bu maçtan sonra video bitireceğim arkadaşlar. Videomuz bu, bu sefer kısa olsun.
Kaç kaç. O, oyun lagla. Lagda.
Tekrar o bir şey oldu oyuna, bakalım. Hadi sekiz. Ah tamam.
Tamam şimdi, şimdi düzeltti.
Şimdi düzeldi. Aynen. Bu maçtan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. İkincisi gelmesini istiyorsanız yirmi like gelmesi lazım. yirmi like geldiği zaman ikincisi gelecek. Şöyle bir tane daha, tamam. Bu maç, bu son maçı da birinci olalım. Oo. O az kalmış lan. Ben niye gidemiyorum, korktum. Başka tarafa bakıyormuşum. Ben de diyorum niye gidemiyorum. Tamam, al onu da, tamam. Şimdi o bir, bir takım ölmüş. Şimdi geriye dört takım kaldı. Bizi saymazsak üç takım oluyor. Yani dört takım kaldı işte. Ne alaka? Şunları yine toparlayalım. O o o şey almış. Öfke öfke şeyi almış. Allah be. Allah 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 Allah.
Kaç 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 kaç.
Hayır. Kaç. Kaç.
Gelme bana ya, gelme ya, gelme gelme gelme.
Aa, iyi oldu beni.
Öldüm ben, kaç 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 kaç.
Hayır.
Git yakınına git, git yakınına git, git.
Canı az, canım az.
Yakınına git. Ya gitsene yakınına.
Ölür.
İyi boş ver. Yakınına kötü o. İyi tamam. Bitir artık videoyu.
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bu videoya yirmi like gelirse ikincisi gelecek kupa kasmalarının. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz. Yorum bırakmayı unutmayın. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara belirtin. Hoşçakalın. Bay bay.